Herkese merhaba. Ağustos ayı okuduklarıma hoş geldiniz. Yaz aylarını sağ salim bir şekilde atlatıp Eylül'e geçtik. En iyi geçirdiğim yazlardan biri değildi ama en az kötü geçirdiğim yazlardan biri olabilir. Çünkü bol bol kitap okudum. Düzenli bir şekilde YouTube videoları attım. Evet, hayatımdaki iyi olan tek şeyler bunlar sanırım. Hızlı bir şekilde kitapları anlatmaya geçmek istiyorum. İlk olarak bahsedeceğimiz Gençlik Serüveni serisi. Arkadaşlar ben Gençlik Serüveni'nin ilk üç kitabını okuma maratonu çektim. O okuma maratonuna da şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz. İlk kitabını beğendim. İkinci kitabını asla beğenmedim. Üçüncü kitabını da beğendim. Ama bu beğendiğimler arkadaşlar çok beğendim şeklinde değil. Nedense seri bende ne çok yükseklerde ne de çok alçaklarda. İkinci kitabı birazcık alçağa yakın olabilir ama kesinlikle en diplerde falan değil. Sanırım bunun en büyük sebebi ben Nagihan'dan birçok kitap okudum arkadaşlar. İçlerinden en çok kendime Lordlar ve Varisleri yakın gördüm. Onu o kadar çok beğendim ki Nagihan'ın diğer kitaplarında yazım dilini beğenmeme rağmen bir türlü konularını ısınamıyorum. Son kitabı hariç Gecenin Hikayesi de oldu. Bunun en büyük sebeplerinden biri yine Lordlar ve Varisleri Nagihan'ın son kitaplarından olmaları. Gecenin Hikayesi'ni dediğim gibi dördüncü kitabını da beğenmiştim. İlk önce bu kitapları okusaydım acaba böyle hisseder miydim diye çok üzülüyorum. Belki de ilk önce bunları okumuş olsaydım böyle düşünmeyecektim haklarında. O yüzden bu seriler hakkında yaptığım yorumları lütfen aşırı da ciddiye almayın. Dördüncü kitabına gelecek olursak arkadaşlar ne zaman okumaya cesaret edeceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Şimdi hiç okumamışlar ne demek istediğimi anlamayacak ki bu iyi bir şey arkadaşlar. Lütfen ne demek istediğimi anlamayın. Arkadaşlar dördüncü kitabın Çiçek hakkında olduğunu ben çok sonradan öğrendim. Ve ben Çiçek karakterini çok sevmemiştim. Sevmediğim bir karakteri yüksek ihtimal o kitapta seveceğim ve o kitabın sonunu tam olarak biliyor sayılırım neredeyse. Yüksek ihtimal Çiçeğe de üzüleceğimi düşünüyorum. Ama bu kitapları da önyargılıydım. Belki gerçekten onu da çok beğeneceğim, bilmiyorum. Aranızdan birkaç kişi özellikle benim o kitabı okumamı çok istiyor. Bunun da farkındayım. Normalde önerilen kitapları okumayı çok çok seviyorum arkadaşlar. Ama gerçekten o kitaba karşı bir fobim var. <laughs> Yani bunu nasıl aşacağım ya? Sıradaki kitabımız Davetiye. Davetiye o kadar müthiş bir kitap ki arkadaşlar. Yaş sınırına takılmıyorsanız bence mutlaka mutlaka Davetiye'yi alın. Yazın okuduğum kitaplar arasında favorilerimin arasına net giriyor. Konusundan size biraz bahsedeyim mi? Kadının burnu çok iyi koku alıyor ve parfüm üretiyor ama henüz daha işletmesini kurmamış ve bunun için çabalayan bir kadının hikayesi var. Aynı zamanda daha önce boşanmış ve bir çocuğu olan bir babamız var. Öncelikle erkek karakterimizde birazcık başlarda sinirlenmiş olabilirim. Ama ben birazcık konudan ziyade veya karakterlerden ziyade yazarı övmek istiyorum. Yazarın şu şeyine hayran kaldım. Bence çok yetenek isteyen bir iş arkadaşlar. İki karakterin ağzından anlatıyor ama asla diğer karakteri okurken diğerinden spoiler yemiyorsunuz. Nasıl diyebilirim işte şimdi buna? Kadın karakteri kızıyorum. Diyorum ki niye böyle davranıyor? Halbuki birkaç bölüm önce onun ağzından okumuşum her şeyi. Olayı anlayamıyorsunuz bir türlü. Ve gerçekten şey olayı beni bitirdi. Birine kızarken aniden ya buna kızdığım için çok özür dilerim falan diye üzülmeye başladım. Bu iki karakterimizde de oldu arkadaşlar. Yazar o kadar iyi yapıyor ki bu işi. Ters köşe yiyeceğimi sanaraktan, ters köşeyi tahmin ettiğimi düşünerekten kitabı okurken ufak bir ters köşe yedim şuralarında. Muazzam bir kitap ya. Kitap olarak çok güzel yazıldığına inanıyorum.
Konusunu beğenmezsiniz, karakterlerini beğenmezsiniz veya beğenirsiniz bilmiyorum. Ama kaliteli bir kitap olduğuna inanıyorum. Okumadıysanız, almadıysanız mutlaka alın ama yaş sınırını unutmayın. Sıradaki kitabımız Caraval. Bundan sanırım birkaç ay önce Caraval serisinin hepsini almıştım. Ve ben bunların birbirinin direkt olarak devamı olduğunu sanıyordum. Ama şöyle ki sanırım ilk kitap başka bir insanı konu alırken ikinci kitapta onun kardeşini konu alıyor gibi bir olay var. Ama o zaman üçüncü kitap neyi konu alıyor? Bundan emin değilim çünkü ikinci kitabını okumadım. İkinci kitabı okumamamın sebebi Caraval'ı çok sevsem de aşırı sevememem ve daha doğrusu Caraval'ı sevdim ama ikinci kitapta olacak olan karakteri sevmedim. Yine aynı olay oluyor. Ben yan karakteri sevmiyorum ve yan karakterin baş karakter olduğu bir kitap ortaya çıkıyor. Konusundan kısaca bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. Bir caraval var ve bu caraval sihirli bir caraval. Sihirli bir dünya ama bu sihirli dünyanın bir aldatmacadan ibaret olduğunu unutmamanız gerekiyor. Baş karakterimiz ve kardeşi annesi terk ettikten sonra babasıyla zor bir hayat yaşıyor ve kızımız evlenmek üzereyken mektubuna cevap geliyor. Caraval'ın kurucusundan. Birazcık ana karakterimizin kardeşi sağ olsun. Kızımızı bir şekilde alem ediyor, kalem ediyor, oraya götürüyor arkadaşlar düğününden önce. Orada başına gelen olayları konu alıyor diyebilirim genel olarak. Bu hani gerçeklikten çıkmayın, bunların bir sihir olduğunu unutmayın olaylarından ötürü ben sürekli tetikteydim zaten ve sonu gerçekten beni böyle çok wow etmedi yani. E, kitabın sonunun beni o kadar çok etkilememesine üzüldüm ama kitabı okurken zorlandım mı? Hayır. Akıcı bir kitap mıydı? Evet. Çok şahane bir kitap mıydı benim için? Hayır. Caraval hakkında böyle kötü yorumlar yapmak istemiyorum. Özellikle de devam kitaplarını okumamışken. Lütfen bana devam kitaplarının birinci kitaptan daha iyi olup olmadığını söyleyin. Siz bunu söyleyene kadar ben iki kitabı da okumuş olabilirim, bilmiyorum. Çünkü şöyle bir sıkıntı var ki serilerde devam kitaplarını hemen okumadığımda araya zaman girdiğinde ya karakterlerle bağ kurma konusunda sorun yaşıyorum ya da okumuyorum arkadaşlar. <laughs> Yarım bırakıyorum serileri. Bu da beni çok yıpratıyor. Sıradaki kitabımız Bay Yanlış Numara. Bay Yanlış Numara'yı yazın okumalı kitapların arasında çok sık görüyoruz arkadaşlar. Bunun sebebini ben okuyunca anladım. Gerçekten <laughs> yazın okuyabileceğiniz bir kitapmış. Ama beni asıl çeken şey bence bu alanda abimin arkadaşına aşık oldum veya en yakın arkadaşımın kardeşine aşık oldum tarzında kitapların başını çekebilecek bir kitap. İki karakteri de çok sevdim. Sadece ana karakterlerin çok cringe edici hareketlerde bulunmalarından hoşlanmıyorum. Çünkü ben gerçekten kitapları okurken karakterlerle aşırı derecede bir bağ kuruyorum. Böyle utanılacak bir şey yaptıkları anda o kadar kötü oluyorum ki benim için çok zor o sahneleri okuması. Ana karakterleri rezil etmeyin ya. Bunu nasıl yapabiliyorsunuz? Mesela yazar olsam, yani bir karakter yazsam onu büyük derecede rezil edemem arkadaşlar. Yani bu tür şeyler yazmak benim için korkunç olurdu herhalde diye düşünüyorum. Kesin böyle dediğim için ileride böyle bir karakter yazacağım. Yaş sınırı bunda da var arkadaşlar, genç yetişkin okurlar için. Ve üzerinde serinin ikinci kitabının ön okuma yazıyor. İçerisindeki karakterlerin hikayeleri devam edecek anladığım kadarıyla. Bu birazcık hoşuma gitti. Şöyle gitti. Yan karakterlerin hikayelerini genelde merak etmiyorum. Yan karakterler ağzından anlatılan kitapları sevmiyorum. Az önce dedim arkadaşlar, biliyorum ama bu öyle değil. Şöyle değil arkadaşlar. Yan karakter burada yaşamıyor mesela. Aşırı derecede o yan karakteri görmüyoruz. O yan karakterin hayatına değinmiyor. Sanırım buradaki kadın karakterin abisi. Ama abisinin böyle kendi hayatıyla ilgili olayları çok fazla görmüyoruz. Çok fazla duymuyoruz. Bu benim için ideal. Ben yani diğer Kitabı okuduğumda bu kitap hakkında hiçbir şey bilmesem, bu kitabı okumasam da o kitaptan yeterince yüksek dozda zevk alabileceksem, o iki karakter benim için ana karakter olabilecekse, burada karakterlerin özlemini aşırı derecede çekmeyeceksem benim için sorun yok. Umarım anlatabilmişimdir. Bu yan karakter konusunda birazcık saçma bir takıntım olduğunu farkındayım. Ama bunu size ifade edebilmeyi çok isterdim. Umarım aranızda benim gibi olanlar vardır ve umarım beni anlamışsınızdır. Sıradaki kitabımız Seoulmates. Arkadaşlar çok güzeldi. Hem de bunun yaş sınırı yok. Eğer çıtır çerezlik bir kitap okumak istiyorsanız kesinlikle okuyabileceğiniz bir kitap olduğunu düşünüyorum. Alışveriş videomda ilk bahsettiğimde arkadaşlar sizden bana Kore dizileri önermenizi istemiştim. Ve o videom daha bir saat önce falan yayına girdi. Birkaç kişi aynı dizileri önermiş arkadaşlar. O yüzden onları araştırmak için sabırsızlanıyorum. Benim önerdiğim dizilerden size ne zaman bahsedebilirim, nasıl bahsedebilirim bilmiyorum ama benim de sizlere böyle ya ne olur izleyin diyebileceğim birkaç tane sadece Kore dizisi var. Kore dizileri konusunda biraz seçici miyim ya? Sizlere kitaptan birazcık bahsetmek istiyorum. Buradaki ana karakterlerimiz çocukluk arkadaşları ama küçükken ayrı düşmüş yollara arkadaşlar. Ve ikisi de birbirlerine bir şekilde kızgın. Kitabın yarısına kadar birbirlerine olan kızgınlıklarını dinliyoruz ve birbirlerini anlamalarını keşfediyoruz. Bu çok güzeldi. Yani oradaki birbirlerine olan bitmeyen özlemleri falan beni çok etkiledi. Ana karakterleri de sevdim. Kore kültürü hakkında bir şeyler öğrenmek bana çok iyi geldi. Farklı kültürler hakkında bir şeyler okumayı çok seviyorum. Sıradaki kitaplarımız Dreamland Milyarderlerinin ilk iki kitabı. Üçüncü kitabını yakın zamanda alıp almamak konusunda çok kararsızım. Üçüncü kitaptaki karakterin hikayesini de çok merak ediyorum. Çünkü ikinci kitapta kendisini çok sevdim. Konusu diğerlerine göre bir tık daha ilgimi çekmiş de olabilir. Çünkü eski sevgiliyle ilgili genelde kitaplar yazılmaz. Eski sevgili olana kadarki kısımda anlatılır ya. Yani direkt böyle eski sevgiliyle ilgili bir konunun dönmesi ortamda evet ya bu farklı dedirtti. Okuduğum kitaplara gelecek olursak bu iki kitapta da beni rahatsız eden tek şey arkadaşlar erkek karakterlerimizin aniden değişim yaşamaları. Aslında şuraya kadar falan o değişimi görmüyorsunuz. Karakterler direniyor ama ona rağmen bana böyle geçiş çok hızlı olmuş gibi geliyor. Bana birazcık bir tık yapmacık gelmiş olabilir o kısımları. Onun haricinde karakterleri genel olarak çok sevdim. Üç erkek kardeşimizin mirası babalarına kaptırmamak için yapmaları gereken şeyleri okuyoruz. Bu seri bana birazcık Çarpık serisinin vibe'ını veriyor. Eğer Çarpık serisini okuduysanız bu seride bir şans verebilirsiniz. Bu seriyi okuduysanız Çarpık serisine de bir şans verebilirsiniz. Bunların da maalesef ki yaş sınırları var arkadaşlar. Ay, çok az kaldı. Sıradaki kitabımız Bir Cadıyla Kim Evlenir? Çok sevdim. Gerçekten o kadar çok sevdim ki. Bunu nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum. Kitabın kendine has bir dünyası var. Bu dünya cadılar, çekirdeştirenler, kurt adamlar ve melekler gibi birçok varlığı barındırıyor. Şu tek kitapta yazar bunu nasıl başardı anlamıyorum. Yani bunu nasıl bize kabul ettirebildi? Normalde böyle üç dört kitaplık seriler oluyor ve biz ancak orada işte evet şimdi kurt adamlar girdi, şimdi vampirler girdi falan derken nasıl o da yazar bize bunları şak diye kabul ettirebildi? Şunu fark ettim. Yazarın öyle bir havası var ki bu zaten gerçek. Böyle bir dünya var ve ben size bunu sunuyorum diyor. Asla böyle size bir ikna çabası yok, size bir anlatma çabası yok. Gidip de melekleri anlatmıyor, gidip de cadıları anlatmıyor.
Sadece iki ana karakter üzerinden olaylar gidiyor ve siz onları okurken bir yandan da ufak tefek dünya hakkında bilgiler ediniyorsunuz. üç yüz cadılarımız var arkadaşlar. Bir cadımızın büyüsü yok ve bir de şekil değiştirenimiz var. Bunlar da çocukluk aşkları. Biraz gençlik aşkı da olabilir. Hayır, çocukluk aşkıydı sanırım. Yani beğenmemize ihtimal vermiyorum şu kitabı ya. Bazı kitapları sadece bazı kişilere önerebilirken bazı kitaplar da vardır ki herkese önerebilirsiniz. Bu herkese önerebileceğim bir kitap arkadaşlar. Sadece bu da genç yetişkin okurlar için olması <laughs> gerekiyor. Herkese dedikten sonra yaz sınırı koymam. Devam kitaplarının da diğer cadılarla ilgili olacağına inanıyorum ve onları okurken de bu karakterlerimizle de yola devam edeceğimiz için de çok mutluyum. Ben diğerlerini okumak için de sabırsızlanıyorum çünkü yazarın dilini çok sevdim. Tek sıkıntımız çünkü arkadaşlar bu kitap hakkında az kalsın söylemeyi unutuyordum. İlahi bakış açısı kullanılmış. Benim hiç sevdiğim, okurken hiç hoşlandığım bir bakış açısı değildir. Çünkü genelde kitabın içerisine girmeme engeller. Bu kitapta da başlarda bu sorunu yaşadım arkadaşlar. Ama okudukça alışıyorsunuz. Sıradaki kitabımız Çarpık Yalanlar arkadaşlar. Serisinin genel yorumuna şuradan ulaşabilirsiniz. Orada tek tek tüm kitaplarını değerlendirdim. Seride en sevdiğim kitap maalesef ki olamadı ama kötü bir kitap mıydı? Hayır. Özellikle de sonundaki sahneler için baştan aşağı oturup tekrardan okuyabilirim. Benim için hiç sorun değil. Son kitabımız Agatha Christie'den Noel'de Cinayet. Ben bunu ayın sonunda başladım arkadaşlar. Birazcık kısa oluşuna güvenip sona bıraktım. Dedim ki ben bunu dedim bir günde okurum zaten. Sayfa sayısı az diye. Ama puntosu tahminimden küçükmüş. Normalde Agatha Christie'den Doğu Ekspresi'nde Cinayeti okuyacaktım bu ay arkadaşlar. Ama yorumlarda bir arkadaşımız Noel'de bir cinayeti çok çok beğendiğini söylemişti. Ben de hazır elimde varken buna öncelik vermek istedim. Öncelikle çok beğendiğimi söyleyebilirim. Agatha Christie'nin olayını anladım bir tık. Kitaptaki her karakteri şüpheli gösteriyor ve aralarından biri katil çıkıyor. Bu yüzden tahmin etmeniz zor olabilir ama bence katilleri tahmin etmeniz imkansız değil. Bir dahaki ayda bir kitabını okumaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer bunu alışkanlık haline getirebilirsem ne güzel olur değil mi? Her ay bir Agatha Christie kitabı. Yapalım bunu. Deneyelim en azından. Benim bu ay okuduğum kitaplar bu kadardı arkadaşlar. Aralarından hangilerini okudunuz veya hangilerini okumak istiyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Daha fazla bu türde bu ay okuduklarım videoları istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, okuduğum kitaplardan anında haberdar olabilmek için görmüş olduğunuz sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoma kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.